İnsan o kadar maazallah küfürden kaçacak ki bir insan ne kadar ateşe girmemek istiyorsa ve çaba sarf ediyorsa o şekilde de küfrü gerektiren şeylerden kaçacaktır. Küfrün elçileri nedir? Günahlardır. Günahlar hepsi küfrün elçileridir. İnsanı küfre doğru götürüyor. Küfür de insanı maazallah ebedi ateşe, ebedi cehenneme götürüyor. Allah ve Resulünü her şeyden, onların rızasını her şeyden üstün tutalım. Birbirimizi Allah için sevelim. Allah için birbirimizi kucaklayalım. Allah için birbirimize destek olalım. Allah için birbirlerimizin aleyhinde konuşmayalım, gıybet etmeyelim, dedikodu etmeyelim, fitne yapmayalım. Biz bilelim ki hepimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiyiz. Onun karşısına çıkacağız. Onun yoluna muhalefet etmişse karşısında mahcup olacağız. Şefaat et bize ya Resulallah diye yüzümüz kalmayacaktır. Onun için biz doğru dürüst sufilik yapalım. Doğru dürüst tasavvufu yürütelim. Kafadan duyma, şundan duyma, bundan duyma değil. Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselam bize gösterdiği ahlak neyse Mürşid-i Kamil'in gölgesinde elbette ki üstadsız olmaz. Elbette ki hiçbir insan öğretmensiz bir şey öğrenmemiştir. Resulullah dahi aleyhissalatu vesselam öğretmeni vardı, Hazreti Cibril vardı. Onun için en büyük mürşid Hazreti Resulullah'tır. Resulullah'tan sonra da aleyhissalatu vesselam demiş, benim varislerim kimlerdir? İlmiyle amel eden Allah dostlarıdır. Biz Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam zamanında olsaydık nasıl Resulullah'a teslim olacaktık? Öyle de onun varislerine de teslim olmamız lazımdır. Biz bu şekilde olsa Allah'ın izniyle biz imanımızı sağlam bir şekilde Rabbimize teslim edeceğiz. Ama bu şekilde olmazsa yazıktır.